Başkanla arada bir köprü vazifesi göreceğim oyuncu grubuyla başkan arasında.
Semt77 Yalovaspor Başkanı Orbay Tuna, Baş Antrenör Hakan Yavuz'un genel koordinatörlüğe, asistan koç Gökhan Güney'in ise baş antrenörlüğe getirildiğini duyurdu.
Biz 7 yıl önce yola çıktığımızda bir hedef koyduk arkadaşlarla.
7 years this structure to come up with this structure.
Gelecek 10 yıl içinde yani Süper Lig'i hedefliyorduk ama işte 7. sene geldi Süper Lig.
In coming 10 years,
Önümüzdeki uzun yıllar için bir planlama yapmamız gerektiğini biliyorduk.
ING Basketbol Süper Ligi'nde mücadele veren Yeşil Kırmızılıların Başkanı Tuna, İl Gençlik Spor Merkezi Toplantı Salonu bir basın toplantısı gerçekleştirdi.
Takımımızı ve kendimizi tanıdık ve o süre içinde de planlarımızı ortaya koyma ve açıklama kararını aldık.
we have some schedule structure.
Tuna toplantıda Semt77 Yalovaspor'daki görev değişikliğini açıkladı.
Biz hep başından beri söylüyorduk, altyapıya çok önem veren bir takım olacağız. O yüzden ben buradan örnek aldığım kulüp Banvit'i ismini anarak tebrik etmek istiyorum. Yani geçen sezonun ortasında ve sezonun başında Hakan Hoca ile devam ederken hep bunu konuştuk. Bizi playoff'a taşırsanız playoff'ta kendimizi gösterip ondan sonra altyapı hedefimizi ortaya koyacağız dedik ve koç tercihimizdeki en büyük etkenlerden biri de Hakan Hoca'yı tercih etmemizin en büyük sebeplerinden biri de Hakan Hoca'yı altyapının ve başında ve bize yol gösterici olarak görmekti.
All about us, selection of the year.
Hayırlısı olsun hepimiz için, Yalova için, Türk sporu için, Türk basketbolu için hayırlısı olsun.
I'm gonna be
Tuna, genel koordinatörlüğe getirilen Hakan Yavuz'un hem A takım hem altyapıdan sorumlu olacağını kaydetti.
Tüm bu yapılanmanın içinde gemiye bir amiral lazımdı. Bu amiral olarak biz Hakan hocamızı düşündük.
from
Hem basketbol A takımının hem işte alt takımların başında Hakan Yavuz Hoca'yı genel koordinatörlüğe biz getirme kararı aldık.
Tuna, ligin ikinci yarısında iyi bir mücadele vererek önümüzdeki sezon Avrupa Kupalarında mücadele etmek istediklerini ifade etti.
Biz yönetim olarak da birazcık bu takımı şirketleştirme yönünde hareket edeceğiz. İçinde sosyal sorumluluk olan ticari projelerin içine gireceğiz.
be more organized. The team gonna be more organized.
Yani basketbol takımının şirketinde Türkiye'de çok iyi yerlere getireceğimize inanıyoruz. Gökhan Hoca baş antrenörlük görevine devam edecek.
So we want to support
Güzel bir takım olduğumuzu biliyorum. Bir Avrupa istiyoruz inşallah. Bu sene hiçbir şey için geç değil.
in the next level.
İkinci yarıdaki performansla belki bir Avrupa'da yaparız.
This is not late. This is not late.
Güzel bir salon yapıyoruz kendimize.
And also we
Yakın zaman içinde bakanlığımız ve belediye de bu konuda, belediye başkanımız Mustafa Tutuk da bu konuda tam destek veriyor.
city and the government is.
Genel Koordinatör Hakan Yavuz, bu görevi layık görüldüğü için teşekkür etti.
Beni böyle bir göreve layık gördüğü için Semt77 Yalova Spor Başkan ve Yönetim Kurulu'na teşekkür ederim.
First of all, I want to thank him for their supporting me.
Uzun süreli bir koçluk deneyimi olduğunu anlatan Yavuz, bu görevde de başarılı olmak istediğini söyledi.
Sevildiğimi hissettiğim, takdir edildiğim, kendilerine inandığım bir ekiple böyle bir görevin üstesinden geleceğime inanıyorum.
I really feel that every support, respect and love here and the experience.